Aksiyon filmlerinin değişmez starı Jean-Claude Van Damme'dan fırtına gibi bir film. Lejyoner, Çöl Kaplanı. bin dokuz yüz yirmiler Paris'inde bir gangsterin sevgilisiyle aşk yaşayan yakışıklı bir playboy. Aşkının bedelini kaçıp lejyona katılmakla ödeyen genç adam bambaşka bir dünyaya adım atar. Tek amacı bir gün geri dönüp aşkına kavuşmaktır. Rambo üçün yönetmeni Peter MacDonald yönetti, Jean-Claude Van Damme oynadı. Haftanın galası Çöl Kaplanı, Pazar gala gecesinde sadece Sine beşte. Gerçekçi üslubuyla izleyenleri büyüleyen önemli bir politik sinema örneği. Nothing Personal. Hiçbir şey kişisel değil. bin dokuz yüz yetmiş beşte terörün hüküm sürdüğü Belfast sokaklarında yirmi dört saat ateşkes ilan edilir. Tarihin gördüğü en kanlı ateşkes korkunç gelişmelere yol açar. Başrolde bu filmdeki oyunuyla Venedik'te en iyi aktör ödülünü kazanan Ian Hart yer alıyor. Hiçbir şey kişisel değil, Çarşamba Dünya Sineması'nda.
Tesadüflerin insan hayatındaki yeri üzerine ilginç bir film. Rastlantının böylesi az sonra.
I had just caught that bloody train.
Sine beş yedinci yaşında herkese Ericsson A bin on sekiz cep telefonu hediye ediyor. on iki ay üye olun ya da üyeliğinizi yenileyin, Turkcell kartlı Ericsson cep telefonunuzu K V K Shop'lardan hemen teslim alın. İster peşin, ister yedi taksitle üye olun, Sine beşin yedinci yıl kampanyasını kaçırmayın. Unutmayın, son beş gün. Hemen arayın. Sine beş.
Sine beşte yarın. yirmi birde Atom Egoyan'ın Cannes Film Festivali'nde ödül kazanan filmi Başka Bir Dünya. yirmi üçte bembeyaz bir dünyada yaşanan gerilim yüklü bir macera. Simila ve Karlar dublajsız altyazılı. sıfır birde başrolünü Dustin Hoffman'ın oynadığı bir David Mamet uyarlaması. Amerikan Buffalo dublajsız altyazılı ekrana geliyor.